Kısa bir reklam arasının ardından tekrar sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğum AK Parti Bursa Milletvekili, Genel Merkez Kadın Kolları Başkan Vekili Sayın Canan Candemir Çelik.
Evet.
Başkanım, <laughs> de yine takıldım, düşündüm bir an. Şimdi en son şey konuşmuştuk, Akçakale'yi konuştuk. Oradaki durumu ve mağduriyetleri anlattık ama orada gözlemlediğimiz aslında gözden kaçan bir şey daha var. Şimdi kamptaki kadınlar güçlü, güçlü olmak zorundalar çünkü orada yüzlerce çocuk gördük.
Yaşamlarını devam ettirmek zorundalar.
Zorundalar ve çocuklar var. Yani o çocukların geleceği noktasında bir direnç ortamını oluşturmaları gerekiyor. Ve çocukların işte biraz önce bahsettiğiniz gibi müthiş bir teveccühü oldu sizlere karşı. Ve kampta bir sürü çocuk var. Yeni doğan bebekleri gördük.
Evet.
Kundaktaki bebeklerle sizi karşıladılar. Müthiş tezahüratla karşıladılar. Şöyle baktığımız zaman savaş şiddetin en büyüğü olmasına rağmen neden dünyada gündem olmuyor?
Şimdi tabii dediğiniz gibi biz kadınlarımızı ziyaretimiz yanı sıra eğitim alanını da ziyaret ettik.
Hı hı.
Çocuklarımızla da bir araya geldik. Gerçekten çocuklarımızın en büyük ihtiyacı olan eğitim ve öğretim süreçleri kamplarda düzenli bir şekilde devam ettiriliyor.
Hı hı.
Gerek kendi müfredatlarına göre Türkiye'den öğretmenler olduğu gibi kendi gönüllü öğretmenler, çünkü yapı içerisinde gelen kampta kalan insanlar içerisinde çok eğitimli insanlar var ve onlar bu işi gönüllü bir şekilde döndürmeye başlamışlar.
Suriyeli öğretmenler de var.
O eğitim sürecinin organizasyonu da çok önemli ve değerli. Özellikle ülkelerinin geleceğine yönelik yatırım açısından da hiç ihmal edilmemesi gereken bir süreç olarak bakıyorum. Tabii anneler, kadınlar burada çok güçlü olmak durumundalar. Çünkü hem çocuklarına moral ve motivasyon, umut vermek hem onları koruyup kollamak anlamında güçlü olmak durumundalar. Her ne kadar kadınlarımız ve çocuklarımız savaşların çıkmasında bir faktörü olmasa da sonuçlarından etkilenme noktasında en büyük acıyı yaşayan gerçekten kadınlarımız. Tamirat noktasında, imar noktasında da, inşa noktasında da o süreci tamamlayacak olan yine kadınlarımız.
Ben Suriyeli ve bölgedeki kadınlarımıza, yani Orta Doğu'da yaşanan acıları çeken kadınlarımıza gerçekten bütün dünyanın dikkatini çekmek istiyorum. Bütün dünyanın vicdanına buradan Türkiye olarak bir daha seslenmek istiyoruz. İnsan bedeni, insan canı her şeyin üstündedir. Bizim anlayışımızda insan birinci plandadır, bizim kültürümüzde birinci plandadır. Ama dünyada maalesef insanın canından çok daha önemli ve değerli şeyler olduğunu görüyoruz bu süreçte. Bu savaşın nedenlerinden birisi de aslında bu. Çünkü mevzu bahis olan insan canı değil, maalesef çıkarlar, maalesef ülkelerin ya da uluslararası dengelerin enerjisi, petrolü dediğiniz gibi bir takım çıkarları.
Uluslararası dengeler, enerji, petrol vesaire.
Ama burada zulüm ile abat olunmaz diye çok güzel bir ifade vardır, bir söz vardır. Bunun muhakkak sonu gelecektir ve hak, adalet mutlaka yerini bulacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Türkiye'de burada duruşunu çok güzel bir şekilde yerine getiriyor. Evet, yaşadığımız çok büyük zorluklar var belki ama misafirperverliğimizi en iyi şekilde yerine getiriyoruz. Geleceğe yönelik, gelecek nesillere yönelik de çok sağlam dostluklar, kardeşlikler kurduğumuzu düşünüyorum halklar arasında, ülkeler arasında.
Kesinlikle. Zaten şimdi ben hani gazeteci gözlem olarak şunu söyleyebilirim. Ben o anı sizlerle birlikte yaşadığım için söylüyorum. Bir kere şu çok önemliydi. Orada hiçbir bürokrat yapmış oldukları konuşmalarda da, hazırlamış oldukları sunumlarda da, çünkü AFAD Başkanı da Urfa'daydı.
Hı hı.
Çünkü bir gün sonrasında Sayın Başbakan Suruç kampını ziyaret etti. Bir gün öncesinde sizin Akçakale kampı ziyaretiniz vardı ki onlar kamp demiyorlar. Mesela bu çok dikkatimi çekti benim. Melikşah Misafir Konaklama Merkezi. Kampın ismi bu ve hiçbir şekilde mülteci ya da işte kamp ya da sığınmacı kampı söylemi kullanılmıyor.
Evet.
Urfa'daki sohbet edebildiğimiz oradaki arkadaşlarla da konuşmalarımızda onlar da olaya böyle bakmıyorlar. Ve kamplar gerçekten hani insanların o şartlar altında ne yaparsanız yapın mümkün değil, hani huzurunu ve gerçek evlerinin sıcaklığını veremezsiniz ama her şey düşünülmüş, işte eğitim salonları, bütün bunlar bir yana. Bir de şunu düşünüyorsunuz Sayın Vekilim, gelemeyenler var, orada kalanlar var, mücadele edenler var ve milyonlarca insanda, milyonlarca kadın da savaşın ortasında, yani çocuklarıyla beraber oradalar.
Evet.
Biz devlete bir kez daha, hani ben kendi namıma da teşekkür ediyorum bir vatandaş olarak böyle insani bir yaklaşımına. Çünkü ben o bildiride yayınlanan, çünkü bir bildiri okudu Kadın Meclisi'ndeki hanımefendiler ve bildirinin içerisinde Nisa suresiyle Başlangıç noktasında ilk paragrafında Nisa suresinden de örnekler verdi. İnancıyla ilgili de ve son cümle şuydu: Uluslararası örgütler niye bizi duymuyor? Şimdi bu noktada hemen hani örgütlenmeler, kadın sivil toplum kuruluşları dediğimiz zaman da geçen hafta siz Urfa'dayken İstanbul'da da KADEM'in çok önemli bir organizasyonu vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız da katıldı. Konuşmaları, yayınlanan bildiri.